Evet bebeğim. Bana söylemek istediğin şey ne? Hayır, çağırdın beni buraya, bir saattir diktin. Film izleyeceğim, film. <laughs> Ya aşkım, ben sabırsız değilim de yani bir tüyo ver, bir şey ver bari. Ya da getir meyve sebze bir şey yiyelim ya. <laughs> Bir şey içelim. Dümdüz oturuyorum burada, sadece gülüyorsun bana. Ne? İşinde terfi mi aldın? Ne oldu? Aşkım bak. <laughs> Ne oldu böyle şey etkisini daha da mı arttırmak istiyorsun? Tamam tamam. Tamam hadi heyecanını kaçırmayalım. Aşkım. Seni çok seviyorum. Hadi anlat. Hadi ne oldu? <laughs> Ya sen deli misin ya? Hadi. Çılgın ya. Anlatmayacak mısın? Ah tamam aşkım tamam. Tamam sustum. Evet. Evet, biz evleneli 4 sene oldu. Evet. Lan yoksa <laughs> sen ironi mi yapıyorsun? Evlilik yıl dönümümüz falan mı? Yo değil. Aylar önceydi o. Zaten kutladık yani. Yani tamam o değil ya. Doğum günün değil. Ne evlilik? Hı hı. Sana bakayım bir değişiklik görmüyor muyum? Saçlarını boyadın. Ben onun hakkında fikrimi söyledim zaten. Başka, başka, başka. Başka, başka bilmiyorum ki. Kilo mu? Yok aşkım yok. Hayır, hayır, hayır. Sen kilo almadın. Sen ceylan gibisin. Sen böyle sek sek sek. Sen var ya böyle kucağımda seken bir ceylan gibisin. Ah, bak yine canım çekti. <laughs> Ne kilo alması be? Hayır, kilo milo almadın. Almadın, almadın. Ya alma. Ya tamam be, iyi. Ne kızıyorsun? Evet, biraz kilo aldın. Tamam. Ne anlamalıyım bundan? Aşağı mı bakayım? <laughs> Aşkım bunu istiyorsan bu kadar uzatmana gerek yoktu. <laughs> Aşağı bakınca bak çıldırıyorum. Bana aşağıya baktırtma. <laughs> Nerenin ayağına mı bakayım? Ya ayağına bakamam bak. Dost başa düşman ayağa bakar. Olmaz. Yukarı mı çıkayım? <laughs> Zaten yukarıdan geliyorum. Biraz daha yukarı çıkayım. Karnın. Ne? Dur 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 dur. Oha, hiç aklımın ucuna bile gelmedi.
Aşkım dur. Yoksa has, sen ciddi misin? Ne? Lan işte bu. İşte bu ya. Aşkım benim, gel buraya, gel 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 gel. Oy balım benim, oy. Ya niye bu kadar uzatıyorsun? As, inanamıyorum. Şimdi bu şu tatlış karında bizim çocuğumuz mu var? Dur bakayım, dur dur dur. Ah, kalp atıyor galiba. Ah, dur be, ben duyarım yine, dur. Aşkım benim ya. Oh, dur geç otur şuraya geç, sen şey yapma. Hareket etme. Tamam, bende olay bende. Ya ne demek? Kaç kaç aydır bunun muhabbetini yapıyoruz. Hayır, benim aklımın ucuna gelmedi. Ben ona şok oldum şimdi ya. Hayır, çünkü senin bak bu tepkiyle birçok böyle müjdeyi falan verdiğin oldu ya. Öyle bir karıştırdım ki. Baksana bir tüylerim diken diken oldu. Oha. Aşkım ismini ne koyacağız? <laughs> Cinsiyeti. Ya şey yapalım. Unisex bir isim koyalım. İkisi birden olsun. Şimdiden koyalım. Ya ben böyle ne bileyim ya, sabırsızlanıyorum biliyorsun beni. Her şeyi böyle bir an önce halledelim istiyorum. Of, aşkım benim ya. Şimdi nasıl süreçler olacak? Dur kitap mitap okuyalım bari, ne yapalım? Sen aşeraeceksin falan. Belli bir aydan sonra seks yapamayacağız galiba. Değil mi? Öyle yan etkileri de vardı. <laughs> Neyse, biz biraz daha süreyi uzatırız çünkü. Uy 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 aşkım benim. Ya şu kayında bebek mi uyuyacak? Seni yiyeyim ben. Ay burada bak, burada burada. İnşallah sana benzer. İnşallah. Şu minik çene sana benzer. Üzümlü şarabım benim. Uy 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 uy. Şuraya bak. Bak gözlere bak. Ah, aşkım nasıl anladın şimdi ya? Bu tek çift çizgi çift çizgi muhabbetinden mi? He. He, onu şey yaptın. Ha, doktora da gittin. Ha, mükemmel ya. Aşkım vallahi bilmiyorum ya. Beni var ya dünyanın en mutlu erkeği yaptın şu anda. Ah.
Dur müjdeyi bizimkilere vereyim. Vereyim ya. Ben bilmiyorum, çok mutlu oldum şu anda. Bir garip oldum. Bir garip hissettim ya. Aşkitom benim. Sevgilim, her şeyim. Canım karım benim. Seni var ya. Uf, dünyanın en mutlu kadını yapacağım. Bak çok mutlu ya. Bak heyecanımdan çayımı da içemedim. Buz gibi olmuş. Bana haberi 45 dakikada verdin. Yani yavrum hakkını da verdin yani şu anda. Gel işte, gel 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 gel. Sana şimdi ne alalım ya? Hamile sütleri falan mı alacağız? Ne alacağız? Her şeyi alırım ya. Ne istiyorsun? Avokado falan mı istiyorsun? Aşkım gel. Bu gece var ya en huzurlu gecemiz olacak. Sımsıkı sarılacağız böyle. O sıcacık yatacağız. Çok mutlu evliliğimiz daha da mutlu gidecek. Biz çünkü dünyaya bir meyve getirdik. İkimizin meyvesi.